Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Ee, arkadaşlar soru cevap videomun ilkini başlatıyorum. Ee, az önce video yüklemiştim. Ee, on beş tatilde ne yapmalıyız ile ilgili. Ona birkaç yorum geldi. Gerçekten önemli konular. Onları cevaplandırıp ardından da işte soru cevap videom duyurusu yapmıştım. Ona gelen e, bazı soruları cevaplandıracağım. E, ama bu video genel olarak mezun ve on ikilere, e, özellikle on ikiye hitaben, yani dokuz, on ve on birleri pek almadım. Çok uzun olur video diye. Bunlar bayağı önemli çünkü bu konular. Önce bunları halledelim. Baştan başlayayım. Arkadaşlar şu on beş tatil videoma e, Muhammed Utku Karahan arkadaşımız şey demiş. E, bence on beş tatil gibi kıymetli bir zamanda Y G S ile vaktinizi öldürmeyin. L Y S sürecinde sizi yoracak, zaman isteyen konulara eğilin demiş kendisi. E, arkadaşlar ben öncelikle size şunu anlatayım. E, ben Y G S'den çıktıktan sonra e, Y G S'nin pek çalışacak bir sınav e, olmadığı kanısına varmıştım. Bu konuya niye vardım? E, özellikle varmamdaki birinci etken fendeki yorum sorularıydı. E, o yorum sorularını fene çalışmasam bile, fendeki işte fizikteki mesela bazı konulara çalışmasam bile o yorum sorularını yapabileceğini düşünüyordum. E, ama bazı sorular vardı ki onlar da çalışılmadan yapılacak sorulardı. E, özellikle biyolojide. Mesela biyolojide ben e, konu eksiğim olarak sınava girdim. E, bayağı konu eksiğim vardı biyolojide, Y G S adına falan. E, ve Y G S'de biyoloji adına altı yanlışım çıktı. E, yani onlar çalışsam bu yanlış büyük ihtimal ikiye üçe düşecekti ve fen olduğu için de çok büyük e, beni öne geçirecekti bu, e, bu şeyim. E, Y G S işte bu ve Türkçedeki sorular arkadaşlar. Çünkü Türkçe birikim meselesi. Özellikle paragraflar. Yani birikimimiz olmadığı sürece o soruları biraz e, anlayıp çözmeniz biraz zor. Bir de sınav stresi ekleyince tabii. E, bu yüzden arkadaşlar ben Y G S'nin pek çalışacak bir sınav olmadığı kanısına varmıştım. E, ama arkadaşlar Y G S'den biraz geçti zaman geçtikten sonra o, o kanımdan vazgeçtim. Çünkü e, Y G S matematik özellikle e, çok zor bir sınavdı. Çok yorum isteyen bir sınavdı. Yani bol soru çözerek e, anca yapılabilecek bir sınavdı. Ki ben de zaten bol soru çözmüştüm ve otuz yedi net yaptım o yüzden. E, ama çoğu arkadaşım otuz neti geçememişti o sınavda. E, matematik kesinlikle çalışılması gereken bir sınav. Y G S matematik ve Y G S matematik zaten kesinlikle çalışılması gereken. Çünkü L Y S'de de var yani Y G S matematik. E, bilmiyorum bazılarınız biliyor musunuz bilmiyorsunuz ama L Y S matematik elli soruysa bunun on beşi Y G S matematikten oluşuyor. E, ve diğer konuların içinde de Y G S matematik e, konularından hafif hafif serpiştiriliyor. Türev olsun ya da başka bir konular olsun. E, Fende de arkadaşlar e, kesinlikle zaten fenden soru kaçırma ihtimaliniz yok sayısal arkadaşlar. Yani kesinlikle fene çalışmanız lazım. Her ne olursa olsun. Çünkü hani çalışmasam yaparım dediğiniz sorular var. Çalışmadan yapamam dediğiniz sorular var. Siz tabi bunun ayrımını yapamazsınız. E, ve o yüzden de bütün konulara çalışmanız lazım. Çünkü soru kaçırma lüksünüz yok. E, gerçekten çünkü çok önemli. Y G S fen sayısallar adına. E, tabii ki de sözellerden de sosyal çok önemli. E, sosyalde de çalış-, çalışmadan yapılmayacak bir sınavdı. E, yani özellikle arkadaşlar yani, e, uzun lafın kısası Y G S'ye çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Özellikle matematik ve fene sayısal arkadaşlar. Sözel arkadaşlar da matematik ve sosyale, e, çalışmanız gerekiyor. Tabii ki hedefiniz yüksekse, e, bütün konularınızı hallettikten sonra, kendi konularınızı hallettikten sonra sayısallar sosyallere, sosyaller de fene bakmak zorunda. Eğer, e, çok iyi bir, e, puan istiyorsanız.
E, bundan sonra arkadaşlar L Y S sürecinde kendinizi yoracak e, konulara eğilin demişti. E, bunu da arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, L Y S gerçekten çok önemli bir sınav. Çalışılması gereken bir sınav. E, ama e, arkadaşımızın dediğim, eğer hiç yani birisi hiç Y G S'ye çalışmaya başlamadıysa e, ve L Y S çalışmaya başlamadıysa, e, L Y S ağırlıklı giderse, Y G S pek ağırlık vermezse Y G S'deki kötü yapışını L Y S ile toparlayamaz ve direkt mezuna kalma psikolojisi oluşur ve direkt mezuna e, o yüzden de pek çalışmaz yani Y G S'den sonrası. E, o yüzden arkadaşlar pek yani çalışmaya baş-, şimdi başlayacak arkadaşlar. Bana göre e, Y G S'ye kadar Y G S çalışmalı. Eğer Y G S iyi geçerse zaten morali düzgün olur ve L Y S daha fazla çalışır. E, ve yani e, özet kitaplarından çalışırsa iyi yine iyi bir yere gelebilir yine. E, ama dediğim gibi arkadaşlar Y G S çalışmayıp da L Y S ağırlık verirse, Y G S'de bayağı kötü yaparsa yani morali çok bozulur. Dediğim gibi mezuna kalma psikolojisi oluşur. Bu gerçekten çok kötü bir şey. E, ama şunları söyleyeyim. Dediğim gibi konuların yüzde sekseni yüzde yetmişi bitenler Y G S adına. E, on beş tatilde ve şimdiden yani, e, konuların yüzde yetmişten fazlası bittiyse öyle söyleyeyim. E, bir iki üç hafta daha Y G S, L Y S karışık çalışın. E, ama L Y S'den de, e, mesela Y G S ağırlıklı çalışın bana göre. Konularınızı payla, yani konularınızı tamamlamaya bakın. Öyle söyleyeyim. Ama L Y S'den de arkadaşlar ara ara birer konu bitirebilirsiniz. Ya da iki günde bir konu bitirebilirsiniz bazı derslerden. E, ama dediğim gibi Y G S ağırlıklı çalışın bana göre. E, yine L Y S'yi de büyük ihtimal yani Y G S'den yüzde yetmiş bitirenler, e, L Y S'de bir yere, belli bir yere gelmiştir. Yani sıfır değildir umarım. Eğer tabi, eğer tabi L Y S'de sıfırsa, Y G S'niz yüzde yetmiş bittiyse, e, bir, bir ay daha L Y S ağırlıklı çalışmanız lazım. Son bir ay Y G S ayırmanız lazım. Çünkü tabi L Y S son üç ay hayatta bitmez. Yani Y G S'den sonra L Y S bitmez. Bunu kaç defa söyledim size. Ee, şey demiş bir de L Y S sürecinde sizi yoracak zaman isteyen konulara eğilin. Bu zaman isteyen konular büyük ihtimal, e, kastı türev integral olmuştur. Ben size bunu sıkça söyledim arkadaşlar. Türev integral, e, eğer ilk konularınız tamam değilse türev integrale sınavda zaman yetmiyor. Orkun'un zor yetti. Hatta pardon, Orkun'un yetmedi. Yani son on sorusu boştu. Benim son beş sorum boştu. Ben türev integrale geldiğimde son beş altı dakikam kalmıştı. Türev integral yani son on soruya geldiğimde beş altı dakikam kalmıştı. Siz düşünün. Ve hemen soruları taratıp yani kolay soruları buldum. Ve onlara çözmeye başladım. Ee, oradan da çözdüklerim oldu tabii ki. Ee, ama dediğim gibi arkadaşlar ben bayağı sınavı bayağı hızlı çözdüğümü düşünüyordum L Y S'yi. Yani soruları hızlı hızlı çözdüm. Sonunda geldim baktım zaman yetmemiş. Nasıl oldu falan demeye başladım sınavın sonunda. O kadar hızlı çözmeme rağmen yetişmediyse, e, siz normal, matematik alanında normal biriyseniz sınavınız kesinlikle yetişmez. O yüzden, e, ilk konuları adam gibi profesyonel olarak halletmezseniz, halletmedikçe türev integrale geçmeyin. E, bu gerçekten çok önemli bir konu. E, türev integralde zaman kalmıyor. Bunu da size söylemiş olayım. E, yani limit türev integrali zaten sırası böyle. Limit türev integral olarak gidiyor. Bütün konuları hallettikten sonra limit türev integrale başlayın. Ama diğer konuları halletmediği sürece türev integrale başlamayın.
L Y S çalışmasını bu dönemlere bırakmalı mıyız demiş. Yani bugünlere L Y S çalışmasını bu dönemlere bırakmalı mıyız? Videoyu yanıtlarsanız sevinirim demiş. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi eğer konularınızın yüzde yetmişinden fazlası bittiyse L Y S son bir ay, Y G S'yi son bir aya bırakın. Ama Y G S yani son bir aya kadar Y G S ise karışık çalışın, L Y S ağırlıklı olsun. Eğer konularınız yüzde yetmiş yüzde sekseninden fazlası bittiyse. Ama onun dışında yani konularınız yüzde ellisi bittiyse bana göre Y G S, L Y S, yani L Y S ara sıra bakabilirsiniz ama Y G S ağırlıklı gitmeniz olur. Konularınızı bitirmeniz olur. Konularınızı bitirmeden girerseniz ve Y G S'de kötü yaparsanız dediğim gibi mezun psikolojisi oluşuyor ve bu çok kötü bir şey. Ee, Murat, soyadı biraz karışık, B Y K S'li büyük ihtimal Murat Büyüksakal. Büyüksakal mı bilmiyorum, her neyse. Ee, o on beş tatil videomdan sonra şey yazmış. Abi ya şu an kafam o kadar karıştı ki ben on beş tatilin sonuna kadar L Y S çalışmayı düşünüyordum. Planlarıma göre bitecekti ama siz Y G S adına ne yaparsanız en azından net arttırma konusunda bu, ta-, bu tatilde yaparsınız deyince ben çok kararsız kaldım. Lütfen fikir verir misiniz demiş. Ee, yani kısaca arkadaşın planlarım varmış. Yani son on beş tatilde L Y S çalışmayı düşünüyormuş. Ee, ama böyle deyince tabii tabii Y G S çalışması etmiş ben on beş tatil videomu çekince. Ee, ama eğer kendiniz bir plan yaptıysanız Y G S L Y S adına, eğer tabii Y G S'ye kadar Y G S konularınızı bitirecek ve L Y S konularınızı da L Y S'ye kadar bitirecek bir plan yaptıysanız o plana uyun. Ee, ve yani sınavlar geldiğinde de o konuların bizim, o sınavla ilgili bütün konularınız, bütün sınav konularınız bitmiş olsun. Ee, ama dediğim gibi bu arkadaş böyle yazdığına göre büyük ihtimal Y G S'de belli bir yere gelmiş olması lazım. En azından yüzde altmış yüzde yetmiş bitmiş olması lazım ki L Y S çalışabiliyor. Ee, dediğim gibi e, her zaman işte dediğim de dediğim gibi yüzde yetmiş yüzde seksenden fazla bitmediği sürece e, konularınızın L Y S'ye pek girmeyin. E, dediğim gibi mezun psikolojisi oluşuyor. Konu eksiğin çok ise Hacı Bayram demiş. Konu eksiğin çok ise deneme çözmek mantıklı mı? Y G S için elli genel deneme yeterli mi bu saatten sonra demiş. Konu eksiğin çok ise deneme çözmek mantıklı mı? Ee, bana göre mantıklı değil. Hiç olmadı yine biraz daha Asel gibi yayınlardan konu çalışmanız lazım. Ee, hiç konu çalışmadan Y G, yani deneme çözmek bence hiç mantıklı değil. Ee, yanlışlarınız üzerine e, gider, yani yanlışlarınız üzerinden gider. Mesela deneme çözdüğünüz yanlışlarınız var. E, o yanlışlarınızı öğrenerek eğer konu öğrendiğinizi düşünüyorsanız bence öyle yapmayın. Çünkü yanlışlarınız üzerinden, yanlış sorular üzerinden konu öğrenilmez. Hadi belki şey yapabilirsiniz, deneme çözersiniz. Yanlış e, sorularınıza bakarsınız hangi konulardan, o konulara ağırlık verirsiniz. Böyle böyle işte yanlışlarınız hangi konulardan çıkıyorsa o konuları halledersiniz. E, ama ben dediğim gibi kesinlikle önce konu çalışın. E, böyle yapmayın. E, Cihat Engin Özgün demiş. Enes ben mezunum. Türev integrali nasıl çalışalım? Bir de problem çözme konusunda sıkıntılarım var. Yardımcı olur musun? Sağ ol cansın demiş. E, teşekkür ederim kardeşim. Şimdi mezunum, türev integrali nasıl çalışalım demiş. Dediğim gibi kardeşim, e, diğer konuların bitmediği sürece türev integralle başlama. En son çöz onları. E, yani türev integrali diğer konular bittikten sonra en son başla. Artık zaman kalırsa bakarsın. Bak, yani zaman yoksa da artık Y Y S yaklaştığı, yaklaştıysa da e, bu türev integrali artık boş ver. Yani yapacak bir şey yok. Diğer konularını hallet, halletmeye bak.
E, problemleri çözme konusunda sıkıntılarım var demiş. Problemler Y G S'de gerçekten çok önemli bir konu. Yani zor soruların yüzde sekseni problemlerden geliyor. E, problemleri halletmenin en şey yolu da tabii problemlerden bol soru çözmek. Ee, özellikle Arıkan gibi yayınlar oluyor. ÖSYM tipi problemler falan diye. O sorular gerçekten çok güzel oluyor. Arıkan gibi yayınları çözmenizi tavsiye ederim problemler konusunda. Ee, eğer yani fasikül almayı düşünüyorsanız da Güray Küçük gibi yayınlar alabilirsiniz problemlerde. Ee, problemler gerçekten iyi çalışın arkadaşlar. Y G S'de gerçekten problemlerden çok zor sorular geliyor. Gerçekten çok sıkıntı oluyor. Burak Türkeş. Selamünaleyküm abi. Aleykümselam. Soru cevapta yayınlarsan çok sevinirim. Yarı yıl tatilinin antrenmanlarla serisinin matematik, geofizik, kimya, biyolojisini alıp yaza kadar bitirmeyi düşünüyorum. Ee, inşallah amacım konu temel atmak, yazın ise Y G S çalışmak. İnşallah senin tavsiye ettiğin kaynakları kullanırım demiş. Ee, antrenmanlarla e, serisinin matematiği iyi, geometri belki alınabilir, fiziği pek iyi denmiyor. Kimyada bence antrenmanlarla almayın. Dediğim gibi Palme alın ya da e, simetri alın. Biyolojisi de olarak da yine Palme alın arkadaşlar. Antrenmanlar serisi pek iyi değil yani. Matematiği iyi, geometriyi alınabilir ama fiziği kötüymüş. E, fizikte dediğim gibi ya F E M simetri alın ya da Karaağaç alın. Böyle çalış e, kardeşim. Ya da fizikte de işte e, Y G S kitap tavsiyesinde bazı yayınlar tavsiye etmiştim kolay olarak. Onları al. Antrenmanlar serisini alma. Olcay Alp, iki aylık bir süre kaldı. Şu an ne yapmam lazım? L Y S şimdi başlamam gerekli mi? Yoksa nasıl bir yol izlemem lazım? Ee, Olcay, Y G S adına nereye geldin kardeşim onu pek bilmiyorum. Ee, L Y S şimdi başlamalı mısın? Y G S'de belli bir yere geldiysen, yüzde yetmiş, yüzde sekseni bittiyse L Y S'ye yani zaten başlamadıysan kesinlikle şimdi başlaman lazım. yüzde yetmiş, yüzde sekseni bittiyse. Ee, yani iki günde, yani her gün bir konu bitirebilirsin bazı derslerden. Y G S L Y S karışık çalış ama. Yani Y G S'de boşlama kesinlikle ama, ama son bir aya kadar L Y S ağırlıklı çalışabilirsin eğer Y G S'de belli yere geldiysen. Ee, yani son bir aya kadar L Y S ağırlıklı çalışabilirsin. Son bir aydan e, Y G S'ye yardırırsın deneme falan olarak. Tabii Y G S'de belli konulara geldiysen bu dediklerimi yap. Selin Arcan, ya son günlerde üç saat bile çalışamıyorum. Moralim düştü, çalışmak istemiyorum. Nasıl tempoyu yakalayabilirim? Bir de Y G S o kadar çalışmama rağmen hala netlerim altmış yetmiş arası hiç artmıyor. T M'yim yazmış. Şimdi e, son günlerde üç saat bile çalışamıyormuş. Morali düşmüş arkadaşımızın. E, kendini motive et. Motivasyon videoları seyret. Yani çalışman lazım. Çünkü sınav az kalmış durumda Selin. E, Y G S'ye kadar çalışmama rağmen hala netlerim altmış yetmiş arası diyor. E, konularımı bitirdikçe T M isimde. E, Türkçe adına tam. Türkçe'de konu bitirecek bir şey yok. Türkçe'de netlerini pek arttıramazsın. Yani bir belli bir derece arttırabilirsin. Ama sosyalden arttırman lazım konu çalıştıkça. Bol soru çöz özellikle sosyalden. Yani sosyalden net arttırmanın diğer yolu konu çalıştıktan sonra bol soru çözerek konuları oturtmak ve yorum yapmak. Bazı sorular çünkü yorum soruları oluyor sosyalden de. E, matematikte bol soru çöz. Matematikte gerçekten çok sıkıntı olabiliyor T M'ler için. E, dediğim gibi matematikten yani zaten belli bir konuları bitirmişsindir. Bol soru çöz, tekrarını yap. Bölüm denemeleri çöz bütün derslerden. Yani sosyal ve matematikten ve Türkçeden, Türkçeden çözebilirsin.
Bölüm dönemleri çöz. Yanlışların çıktığında e, bak hangi konulardan yanlış çıktığına bak. O konuların üzerine var. E, böylelikle netlerin artar. Yani o bir daha o konular geldiğinde o konulardan yanlış yapmazsın ve böylelikle netlerin artmaya başlar. E, Yasin Ege, ne zamana kadar L Y S çalışalım? Ders çalışırken nereye dikkat edelim? E, konular ne zamana kadar bitsin? Nasıl tekrar yapalım demiş. Şimdi konularınız son zaten bir aya kadar kesinlikle bitmiş olsun arkadaşlar. E, Y G S için bitmiş olsun. L Y S'de de arkadaşlar e, yine son bir ay ama işte sıkışırsan son iki hafta falan olabilir yani. Ama tabii ne kadar erken olursa o kadar iyi. Son ne kadar işte onlar konular bittikten sonra zaten deneme yardırırsınız. Ee, ne zaman kadar L Y S çalışalım? Zaten işte videonun başında demiştim, onu izlersin. yüz yetmişe bittikten sonra yani bittiyse L Y S son bir aya kadar L Y S çalışabilirsin. Ee, tekrarları tekrar meselesi. Her konu çalıştıktan sonra arkadaşlar mesela bir çite tutun, bir program yapın kendinize. Ee, her konu çalıştıktan sonra o konuyu e, bir hafta sonra tekrar edin arkadaşlar. Yani bir bakın neye çalışmışım diye bir hafta önce o konuyla ilgili nereye bakmışım diye böyle üstün körü tekrar edin. Ee, sonrasında tekrar edebiliyorsanız, yani kendinize bayağı bir belli programı oturtturabiliyorsanız bir hafta tekrar yaptıktan sonra, bir hafta sonra tekrar yaptıktan sonra o tekrardan bir ay sonra tekrar yapın e, tekrarınızı. E, bu sefer konu kesinlikle oturmuş olur yani. Bir, ilk önce bir hafta sonra, sonra bir haftadan sonra bir ay sonra tekrar yapın. Dediğim gibi. E, Nurettin Öztürk. E, bu dönemler aklımızda dolaşan bir sene daha beklesem çok sırlı, yüksek sıralama yaparım düşüncesi. Bu düşünceyi sen de yapmış mıydın abi? Bu düşünce yüzünden ders çalışmaya istekli olamıyoruz. Sence beklesek kötü bir hata mı yaparız demiş. Evet, kötü bir hata yaparsın kardeşim. E, mezun psikolojisine arkadaş biraz başlamaya başlamış. Mezun psikolojisine. Mezun kalma psikolojisine. Çünkü gerçekten çok iyi gelebiliyor yani mezuna kalıp da istediğin yere tutturma. Ama mezuna kalsan da e, yine çalışacaksın. Mezuna kalmasan da şimdi, yani şimdi zaten kesinlikle çalış. Elinden gelenin en iyisini yap. Ee, eğer kötü gelirse bile sen zaten belli çalışarak belli bir konuları halletmişsindir. Seneye daha rahat olursun. Ama dediğim gibi bu psikolojiye hemen e, katılmayın yani. Bu hemen bir kaplamasın düşünce sizi. E, siz elinizden gelen her şeyi yapın arkadaşlar. Sonrasında e, bakın olmuyorsa tekrar bir sene daha hazırlanırsınız. E, ama dediğim gibi bu düşünceye hemen şey yapmayın arkadaşlar yani. Kötü bir düşünce bana göre. E, ve mesela mezun kalma psikolojisiyle ilgili yakında bir video çeki-, çekeceğiz arkadaşlarla. Mezun kalan arkadaşlarım var benim. Yani mezun kalıp da tıp kazanan arkadaşlarım var tıp fakültesinde. Onlarla ilgili video çekeceğiz. Zaten mezun kalma psikolojisi çok iyi bir psikoloji değil. Bunu da siz anlayacaksınız zaten arkadaşlar. Çağrı Gündoğdu. Selamünaleyküm. Öncelikle aleykümselam. Bize bu zorluğu ya da rehberlik ettiğin teşekkür ederiz. Ee, benim şu sorum var. Sınava iki milyon aday katılıyor. Hepsi başarılı olamıyor. Sence başaranlar neyi iyi yaptı da kazan demiş. Başaranlar kendilerine iyi bir hedef koydu arkadaşlar. Ve bu yolda da elinden gelen her şeyi yaptı. Ee, inancı tamdı. Yani tabii başaranlar, yani ilk on bine ya da ilk beş bine girenlerin inancı tamdı kendine. Ee, tabii bazen çok zeki arkadaşlar çıkabiliyor. Çalışmasa bile yapabiliyor. Onlar çok istisna. Öyle bir yani yüzde iki, yüzde beş, yüzde bir çıkar öyle bir şey. Hatta daha şey. Ee, onlardan farkı dediğim gibi onlar biraz da erken çalışmaya başlıyor. Derece öğrencileri. Adamlar dokuz on sınıfta çalışmaya başlıyor. Ee, Eğer son seneye kaldıysanız tabii siz de benim gibi. Ben de başardım, başardım. Yani hayalimi gerçekleştirdim en sonunda. Ee, ama işte ben de çok çalışarak, hayalime odaklanarak buralara geldim. Ee, zorlu bir süreçti ama sonuç gerçekten çok güzel bir süreçti. İşte ben de e, bunun örneğiyim arkadaşlar. E, benden biliyorsunuz. Yani e, siz arkadaşlar hedefinize kilitlenin ve elinizden gelenin en iyisini yapın arkadaşlar. Siz de iş Allah'ın izniyle başarırsınız arkadaşlar. Yani Allah'ım çalıştık, yani çalışanların karşılığını veriyor, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Sınava çok az kaldı. Şu an neler yapmamız lazım? Bir de zaman yönetemiyorum. Yani tam verimli kullanamıyorum. Bununla ilgili tavsiyeler verir misiniz demiş. <clears throat> Şimdi Y G S'de zamanı kullanmak gerçekten çok önemli bir konu. E, Türkçe'de e, sınavda ben bir saatten fazla gitmişti. Yani pek ben de zamanı kullanamamıştım Y G S'de heyecanla falan Türkçe'de. E, bana göre e, Türkçe, matematik, mesela bunu demiştim. Türkçe, matematik, fen ve sosyal olarak başlayın sınava demiştim sayısallar için. E, zamanı kullanmak için arkadaşlar e, Türkçe'de mesela şurada şunu şuradan başlayayım. L Y S matematikten başlayayım mesela. E, zamanı iyi kullanmak için arkadaşlar ki mesela bir soru, soru, bir soru geliyor. E, o soruyu, soru yapamayacağınızı düşünüyorsanız direkt geçin arkadaşlar. O soruyla oraya uğraşırsanız sınav kesinlikle zaten kesinlikle kesinlikle yetişmiyor. Zaten Orkun da bu hatayı yapmıştı yani on soru o yüzden e, çözemedi bu şekilde. Normalde o da sınavı hızlı çözen birisi ama işte bazı sorular takıldığı an, onu uğraştığı an sınav direkt komple gidiyor yani çok zaman harcıyor çünkü o sorulara. E, zamanı iyi yönetememek. E, bununla ilgili başka ne diyebilirim? E, Y G S'de yani şöyle mesela ve mesela deneme sınavı çözeceksiniz arkadaşlar son bir ay ya da işte şimdi başlamışsanız Y G S denemeleri. Ee, bununla ilgili arkadaşlar kendinize kesinlikle süre tutun Y G S denemelerinde. İlk başta biraz moraliniz bozulabilir. Mesela bir denemeyi üç saatte bitirebilirsiniz ya da dört, üç buçuk saatte bitirebilirsiniz. Böyle şeyler olur. Ee, zamanla arkadaşlar hız kazanırsınız. Ee, bazı konular yani deneme çözdükçe hız kazanırsınız. Ama kesinlikle arkadaşlar süre tutmayı unutmayın. Çünkü Y G S'de de L Y S'de de özellikle L Y S matematikte ve Y G S'nin komplesinde e, süreyi kullanmak çok önemli. Yani kesinlikle kendinizi e, deneme sınavlarını süre tutarak çözün. Bu çok önemli arkadaşlar. E, bunu kesinlikle yapın. Başka Eda Oral. İyi bir bölüm için Y G S'ye için en az kaç net yapmalıyız? Bu tabii senin hedefine bağlı. Y G S'de yüz net yapıp da on beş yirmi bine girenleri gördüm. Bunda tabii ki matematik ve fenin çok iyi olmasına bağ-, yani çok iyi olduğu için girdi. Türkçesi de normaldi. Yani yüz nette yirmi bine on beş bine giren arkadaşlarım oldu. Yani bu çok değişik bir soru yani bu bunu pek cevaplandırabilecek bir soru değil. Ben de yüz, yüz netle yirmi dokuz bin yaptım. Ama dediğim gibi yüz netle on beş bine girenler de vardı. Bu hangi dersleri çözdüğünüze bağlı oluyor genelde. <clears throat> Y G S sosyal bilimler bilgiler çalıştınız mı demiş. Ya da bize çalışmayı öneriyor musunuz demiş. E, Y G S sosyal bilgiler arkadaşlar. Y G S zaman iyi kullanamazsanız sosyale pek zaman yetmiyor. Ben son beş dakika, yani sosyale geçtim, son beş dakika kalmıştı sınava. on soru çözdüm. Yani on on beş soru çözdüm son beş dakikada. Yani çok hızlı hızlı böyle. Ve on net yaptım. Yani ben gerçekten iyi yapmıştım o sosyalde. Yani son beş dakikada çözmeme rağmen. Ee, matematik ve feni komple hallettiyseniz sosyal çalışmaya başlayabilirsiniz. Ama matematik ve feni çok halletmediyseniz sosyale bence başlamayın arkadaşlar. Ee, yani feniniz kötü olduğu sürece sosyale pek bir işe yaramıyor, öyle söyleyeyim.
Ee, selamünaleyküm abi. Neriman Keçeci sormuş. Şu an on iki sınıftayım ve hedefim tıp. Ama bunun için sene başından itibaren yeteri kadar çalışmadığımı düşünüyorum. Denemeler yetmiş seksen arası yapıyorum. Son iki ayda nasıl yükseltebilirim? Ee, Neriman abicim dediğim gibi e, özet kitaplardan çalışabilirsin. Ee, özet kitaplardan konuların hepsini çalış. Bak. E, sonrasında da deneme çöz. Özet kitaplar dediğim gibi e, Asel Yayınları gibi kitaplar olması lazım. E, Asel Yayınları, yani şöyle söyleyeyim. Asel Yayınları sınavda böyle çok ayrıntıya bir girmiyor ama sınavda yani sınavda çıkacak bilgileri gösteriyor. Ee, yani Asel Yayınlarını alın. Ee, Asel Yayınları çalıştığın an e, Y G S'de bayağı bir yere gelirsin. Öyle söyleyeyim. Yani tabi bu L Y S'de de gelirsin. Ama sen tabii şu an Y G S sordum galiba bana. Ee, Y G S'de yani Asel Yayınlarını alıp çalış. Y G S'de gerçekten bayağı yere gelirsin abicim. Onu söyleyeyim. Ee, ve deneme çöz. Yani Asel Yayınları bittikten sonra bir şey demiştim. Turlama tekniğini yap. Asel'den sonra turlama tekniği yap. Sonrasında arkadaşlar zaten denemeye başla. Ee, Y G S'de böyle anca böyle yapabilirsin. Ee, sorularım bu kadardı arkadaşlar. Zaten yirmi dakika olmuş. Ee, dediğim gibi arkadaşlar burada önemli şey L Y S mi Y G S mi çalışayım oldu. Ee, konularınızın Y G S adına yüz yetmişinden fazla bittiyse e, son bir aya kadar L Y S çalışabilirsiniz. Buna on beş tatilde dahil. on beş tatilde dediğim şeyleri yapın. Bunun dışında L Y S'de çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bu tabii yüz yetmişinden fazla biten arkadaşlar için. Ee, ama tabii dediğim gibi yüzde ellisi falan bittiyse L Y S bana göre geçmeyin. E, Y G S konu eksikliği, konu eksikliğiyle girmek çok kötü sonuçlar doğurabiliyor. Yani Y G S'de bayağı batırabiliyorsunuz. Mesela benim bir arkadaşım vardı. Y G S'ye pek çalışmadı. L Y S yardırdı. E, L Y S çok çalıştı ama yani aşırı çalıştı. E, Y G S'de pek çalışmadı diyebilirim. L Y S'de yirmi, elli beş bin yaptı. E, L Y S'de bunu on yedi bine çekti. Ama gerçekten L Y S aşırı çalışmıştı ve zeki bir çocuktu. E, ama yani bunu herkes yapamaz. L Y S'de bu kadar çok çekmeyi. O yüzden bana göre Y G S'yi o kadar batırmayın ki e, L Y S'de hafif çekme şansınız olsun. Yani L Y S'yi de boşlamayın, Y G S'yi de boşlamayın. En önemli konu bu. E, ama tabii ki de L Y S daha önemli bir sınav. Bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. E, bugünkü soru cevap videom da bu kadar olsun arkadaşlar. Şu dokuz, on, on bir arkadaşların videolarını başka bir soru cevap videomda yayınlarım. E, beni dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.